Gölgeler Köyü, Anadolu'nun ücra bir köşesinde, dağların arasına sıkışmış küçük bir yerleşimdi. Köyün tek minare gövdesi çatlaklar içindeydi ve yıllardır kimse onarım yapmaya cesaret edemiyordu. Yaşlılar minarenin lanetli olduğunu fısıldarlardı. Osman Hoca, köye yeni atanan genç imam, bu dedikodulara kulak asmıyordu. 28 yaşında dindar ve kararlı bir genç olan Osman, köylülerin batıl inançlarını değiştirmeye kararlıydı. İlk günü akşam ezanını okumaya hazırlanırken eski müezzin Salih Dede onu durdurdu. "Oğlum, bu minareden ezan okunmaz. 40 yıldır böyle. Sen de alttaki avludan oku," dedi titrek sesiyle. Osman şaşırdı. "Neden Salih Dede? Minare sağlam duruyor." Yaşlı adam başını salladı. 95 yılı geçti. O gece Hafız Kerim'in başına gelenlerden sonra hiç kimse çıkmadı oraya. "Ne olmuş Hafız Kerim'e?" Salih Dede gözlerini kaçırdı. Ezan okurken yarım kaldı. Sesini duyduk ama kendisini bulamadık. Minareye çıktığımızda ne kendisi ne de izi vardı. Sanki yeryüzünden silinip gitmişti. Osman mantıklı bir açıklama aradı zihninde. Belki kaçmıştır. Belki başka bir sorunu vardı. Kaçmaz Hafız Kerim. Dindar adamdı, namazından, ezanından olmayan. Sonra olan olaylar... Salih Dede durdu, derin bir nefes aldı. Her akşam ezanından önce o minareye bir gölge çıkıyor. Ezanı yarım bırakıyor, sonra kayboluyor. Köylüler korkuyor artık. Osman bu sözleri dinlerken aklı karışmıştı. Modern eğitim almış, üniversite mezunu bir din görevlisi olarak böyle batıl inançlara inanmıyordu. Ama köylülerin korkusu gerçekti ve bu durumun çözülmesi gerekiyordu. Salih Dede, "Ben bu gece minareden ezan okuyacağım. Göreceğiz ne olacak." "Yapma oğlum, kötü şeyler olur." Osman kararlıydı. Batıl inançları yenmenin tek yolu cesaretle karşılarına çıkmaktı. O akşam güneş batmaya yakın minareye doğru yürüdü. Köylüler pencerelerinden merakla izliyordu onu. Minareye çıkan dar merdivenler gıcırdıyordu ayaklarının altında. Tahta basamaklar çürümüş, duvarlarda nem lekeleri vardı. Üst kata çıktığında manzara karşısında nefesi kesildi. Köy, alttaki vadide küçük bir nokta gibiydi. Akşam ezanı vakti geldiğinde Osman derin bir nefes aldı ve sözlere başladı. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sesi köye yankılanıyordu tanıdık melodiyle. Her şey normaldi ta ki üçüncü tekbire gelene kadar. Aniden ses kesildi. Osman'ın ağzından çıkmıyordu kelimeler. Zorladı kendini ama boğazında sanki görünmez bir el vardı. Panik içinde etrafına bakındı. Minare odasında tek başınaydı ama bir başkasının varlığını hissediyordu. Soğuk bir nefes ensesinde dolaştı. Arkasına döndüğünde kimse yoktu ama köşede bir gölge hareket etti. Kalbi çılgınca atıyordu. Gölge yavaşça büyüdü. Duvarda uzanan bir el şekli aldı. "Kim var orada?" diye bağırdı Osman ama sesi titrekti. Cevap yoktu. Sadece o soğuk nefes ve kendi kalp atışları. Gölge duvardan kayboldu ve oda normal haline döndü. Osman hızla merdivenleri indi. Nefes nefeseydi. Aşağıda Salih Dede ve birkaç köylü bekliyordu.
Yüzlerinde ben söylemiştim ifadesi vardı. Ne oldu oğlum? Ezan yarım kaldı, dedi Salih dede. Osman ne söyleyeceğini bilemiyordu. Gördüklerini anlatsa kimse inanmazdı. Kendisi bile inanamıyordu. Boğazım kurudu. Yarın tekrar denerim. Ama içten içe biliyordu ki orada normal olmayan bir şey vardı. O gece evinde oturarak olayı düşündü. Rasyonel açıklamalar aradı. Stres, yeni yer, yorgunluk. Ama o soğuk nefes ve hareket eden gölge için bir açıklama bulamıyordu. Ertesi gün köyde araştırma yapmaya karar verdi. Yaşlı köylülerle konuştu, Hafız Kerim hakkında bilgi topladı. Öğrendikleri onu daha da rahatsız etti. Zeliha Nine anlatıyordu. Hafız Kerim iyi adamdı ama o akşam farklıydı. Ezana çıkmadan önce bugün son olacak demişti. Niye böyle dediğini bilmiyoruz. Sonra minarede sesi kesildi. Çıktığımızda yoktu. Hiçbir iz yok muydu? Hiç. Sanki buharlaşmıştı. Ama minare odasında soğuk bir hava vardı. Ve kokusu? Zeliha Nine irkildi. Tuhaf bir koku. Küfür gibi ama daha kötü. Osman bu bilgileri not ederken aklından çıkaramıyordu o gölgeyi. Belki eski ahşap yapıda optik yanılsama olmuştu. Belki zihninde canlandırmıştı. Ama o soğuk nefes gerçekti. Akşam tekrar geldiğinde bu sefer hazırlıklıydı. Cebinde el feneri vardı ve daha dikkatli bakacaktı etrafa. Osman o akşam minarede olmadan önce köyün tarihini araştırmaya devam etti. Muhtarlık binasında eski kayıtları inceledikten sonra köyde yaşayan en yaşlı adam olan 92 yaşındaki İsmail Dede'yi ziyaret etti. İsmail Dede köşedeki eski evinde tek başına yaşıyordu. Gözleri bulanık ama zihni berraktı. Osman'ı görünce derin bir nefes aldı. Sen o yeni imam çocuksun. Minarede ezan okumaya çalışan. Evet dede. Hafız Kerim'le ilgili bildiğin her şeyi öğrenmek istiyorum. İsmail dede uzun süre sessiz kaldı. Sonra başladı anlatmaya. Kerim, çocukluğumdan beri tanırdım. Dindar, namaz kılan, oruç tutan adam. Ama o minareye çıkmadan önce değişmişti. Geceleyin uyuyamıyor, sabahlara kadar dua okuyordu. Rüyalar görüyordu. Kötü rüyalar. Minarede bir şeyin beklettiğini söylüyordu. İsmail dede derdi. Orada beni bekleyen var. Ama ben gitmek zorundayım. Delirdiğini sanıyorduk. Osman büyük ilgiyle dinliyordu. Peki o gece ne oldu? Akşam ezanı zamanı geldi. Kerim minareye çıktı. Ezan okumaya başladı ama üçüncü tekbirde sesi kesildi. Koştuk, çıktık yukarı. Ne Kerim vardı ne izi. Sadece o soğuk hava ve kötü koku. Sonra ne yaptınız? Ne yapacaktık oğlum? Polis çağırdık. Gelip incelediler. Hiçbir şey bulamadılar. Kayıp kişi dosyası açtılar. Ama biz biliyorduk ki Kerim gitmişti. Nereye gittiğini bilmiyorduk sadece. İsmail dede durdu, gözlerini Osman'a çevirdi. Sen de aynı şeyleri yaşayacaksın. O minareye çıkarsan sen de gideceksin. Dede, bu batıl inanç. Belki Kerim başka sebeplerle kaçmıştır. Kaçmaz Kerim. Karısı, çocukları buradaydı. Ayrıca İsmail dede durdu. Ayrıca ne?
Kerim'den önce de bir müezzin kaybolduk. O zamanlarda ben gençtim. 40 sene önce olan bu olay. Onun adı Veli'ydi. O da aynı şekilde kayboldu. Osman şaşırdı. İki kişi mi kayboldu o minarede? İki kişi değil oğlum. Üç kişi. En eskisi 80 sene önce. Büyük babam anlatırdı. Hacı Ömer adında bir müezzin varmış. O da aynı şekilde gitmiş. Bu bilgi Osman'ı derinden sarstı. Üç farklı zamanda üç farklı müezzin aynı şekilde kaybolmuştu. Bu bir tesadüf olamazdı. Dede, bu olayların altında ne var sence? İsmail dede başını salladı. Bilmiyorum oğlum. Ama o minarede bir şey var. Sen de gideceksin oraya çıkarsan. Osman evine dönerken düşüncelerine dalmıştı. Üç kayıp, benzer koşullar, aynı yer. Rasyonel aklı bunlara bir açıklama arıyordu ama bulamıyordu. O akşam kararını verdi. Minarede nöbet tutacak, gerçeği öğrenecekti. Osman o gece minarede kalmaya karar verdi. Cebine el feneri, su şişesi ve küçük bir Kur'an aldı. Eğer gerçekten doğaüstü bir şey varsa görecekti. Akşam namaz kıldıktan sonra minareye çıktı. Bu sefer ezan okumadı. Sadece köşeye oturdu ve beklemeye başladı. Dışarıda rüzgar esiyor, eski ahşap yapı gıcırdıyordu. Saat 10 civarında ilk garip şeyi fark etti. Minare odasının sıcaklığı düşmeye başladı. Yaz gecesi olmasına rağmen nefesi buğu oluyordu. El fenerini yakıp etrafına baktı. Her şey normaldi. 11 sularında sesler duymaya başladı. Çok hafif, sanki birisi fısıldıyordu. Kulağını dikti ama kelimeleri anlayamıyordu. Ses sanki duvarların içinden geliyordu. Gece yarısında olay yaşandı. Aniden oda buz gibi oldu ve o tanıdık kötü koku yayıldı. Koku, çürümüş yapraklar ve nem karışımı gibiydi ama altında başka bir şey vardı. Korku kokusuydu bu. El fenerinin ışığında gölgeler hareket etmeye başladı. Önce duvarın bir köşesinde, sonra tavanında. Gölgeler insana benziyordu ama şekilleri sürekli değişiyordu. Osman ayağa kalktı, kalbi çılgınca atıyordu. Kim varsa çıksın ortaya diye bağırdı. Sesi yankılandı ama cevap gelmedi. Gölgeler durdu, sonra yavaşça ona doğru yaklaşmaya başladı. Osman geri çekildi ama sırtı duvara dayandı. Bismillahirrahmanirrahim diye duaya başladı. Gölgeler durdu. Osman devam etti duaya, sesi güçlendi. Gölgeler geri çekilmeye başladı ama tamamen kaybolmadı. Odanın köşelerinde bekler gibiydi. Sabaha kadar böyle geçti. Osman dua okudukça gölgeler uzak duruyordu. Ama dua okumayı bıraktığında yaklaşıyorlardı. Güneş doğduğunda her şey normale döndü. Sıcaklık yükseldi, koku kayboldu, gölgeler gitti. Osman minareden indiğinde bitkin haldeydi. Geceyi aklında net görüntüler vardı ama bu deneyimi nasıl açıklayacağını bilmiyordu. Kesin olan bir şey vardı. O minarede normal olmayan bir şey yaşıyordu. Salih dede sabah namazından sonra ona yaklaştı. Nasıldı gece oğlum? Gördüm onları Salih dede. Gölgeler vardı, soğuk vardı, koku vardı. Yaşlı adam başını salladı.
İşte bu yüzden kimse çıkmıyor oraya. Ama duayla uzaklaştırabiliyorum onları. Şimdilik evet. Ama onlar güçleniyor. Her geçen yıl daha güçlü oluyorlar. Osman gördüklerini anlamlandırmaya çalışırken köyde daha fazla araştırma yapma ihtiyacı hissetti. Bu gölgelerin nereden geldiğini, ne istediğini öğrenmesi gerekiyordu. Köyün eski sakinlerinden Fatma Nine ile konuştuğunda önemli bir ipucu aldı. O minare, eski mezarlığın üzerine yapılmış oğlum. Eskiden orası kabristanlıktı. Ne zaman yapılmış minare? 150 sene önce civarında. Mezarlar kaldı toprağın altında. Minareyi yaparken kemiklere rastladılar. Bu bilgi her şeyi açıklıyordu. Eğer o toprakta hala eski mezarlar varsa rahatsız olmuşlardı demek ki. Fatma Nine, o mezarlıkta kimler gömülüydü? Çoğu köy halkıydı ama bir de o adamlar vardı. Hangi adamlar? Fatma Nine sesini alçalttı. 170 sene önce köyde kötü şeyler olmuş. 3 kişi köylülere zarar veren adamlar. Onları öldürdükten sonra o mezarlığa gömdüler. Ama İslami usule göre değil, sadece toprak altına koydular. Osman'ın içi ürperdi. Ne tür zarar veriyorlardı? O adamlar normal değillerdi. Geceleyin dolaşıyorlar, köylüleri korkutuyorlar, bazılarını öldürüyorlardı. Büyücü olduklarını söylüyorlardı. Köylüler dayanamadı, öldürdüler onları. Sonra ne oldu? Yıllarca huzur vardı. Ama minareyi yapmaya başladıklarında sorunlar başladı. İnşaat sırasında işçiler garip şeyler görüyordu. Gece gündüz soğuk hava, sesler, gölgeler. Osman artık durumu anlıyordu. O üç kötü adamın ruhları mezarları bozulduğu için huzursuzdu ve minareden okunan ezanlara tahammül edemiyorlardı. Fatma Nine, o adamların mezarları tam olarak neredeydi? Minarenin tam altı. Kazarken kemiklerine rastladılar ama kimse önem vermedi. Kemikleri başka yere koydular, minareyi yaptılar. O akşam Osman farklı bir plan yaptı. Sadece gözlemlemekle kalmayacak, bu ruhlarla iletişim kurmaya çalışacaktı. Elinde Kur'an, tesbihi ve özel dualarla minarede çıktı. Gece yarısı geldiğinde beklenileni oldu. Soğuk hava, kötü koku ve gölgeler. Ama bu sefer Osman hazırlıklıydı. "Sizinle konuşmak istiyorum" diye bağırdı karanlığa. Gölgeler durdu. Odada derin bir sessizlik oldu. Sonra çok hafif bir ses duydu, fısıltı gibiydi. "Git buradan, ezan okuma. Burası bizim." Ses çok belirsizdi ama Osman anladı. "Ben buradan gitmeyeceğim ama sizinle anlaşabiliriz." "Anlaşma yok. Sen de gideceksin. Onlar gibi." "Diğerleri nerede? Hafız Kerim nerede?" Sessizlik. Sonra soğuk bir kahkaha duydu. "Onlar bizimle sonsuza kadar." Osman'ın kalbine korku çöktü. Diğer müezzinler ölmemişti. Bu ruhlar tarafından esir alınmıştı. Ama nerede, nasıl? "Onları nerede tutuyorsunuz?" diye sordu kararlı bir sesle. Gölgeler etrafında dönerken odada tuhaf görüntüler belirdi. Minareye altında, toprağın derinliklerinde karanlık bir yer gördü. Orada üç kişi oturuyordu. Hareketsiz, gözleri boş. "Onlar burada, bizimle, sen de geleceksin." "Hayır, gelmeyeceğim ve onları kurtaracağım." Bu sözler üzerine gölgeler öfkelendi. Oda sarsıldı, soğuk hava kasırga gibi döndü. Osman'ın üzerine doğru hücum ettiler. Osman hemen duaya başladı. Gölgeler durdu ama saldırıya devam ettiler.
Bu sefer dualar yeterli olmuyordu. Osman daha güçlü bir şey yapması gerektiğini anladı. Cebinden çıkardığı Kur'an'ı açtı ve yüksek sesle okumaya başladı. Bakara suresinin ilk ayetleri yankılandığında gölgeler acı çığlıklar atarak geri çekildi. Elimizden kurtulamazsın. Er ya da geç, sen de bizim olacaksın. Sabah olduğunda Osman planını yapmıştı. Bu ruhları durdurmanın ve kayıp müezzinleri kurtarmanın tek yolu vardı. Onların mezarlarını bulmak ve usule göre yeniden defnetmek. Köy muhtarı Hasan Bey'le konuştuğunda şaşırtıcı derecede destek gördü. Osman Hoca, bu işin artık bitmesi lazım. Köy halkı korkuyor. Ne gerekiyorsa yapalım. Minarenin altını kazmamız gerekiyor. O eski mezarların yerini bulmalıyız. İnşallah yaparız ama tehlikeli değil mi? Tehlikeli ama yapmak zorundayız. O müezzinler orada esir tutuluyor. Köylüler gönüllü oldu. Ertesi gün kazı işine başladılar. Minareye altında bir metre kazdıklarında ilk kemiklere rastladılar. Eski sararmış kemikler düzensiz bir şekilde gömülmüştü. Kemikleri çıkardıklarında aniden hava değişti. Gündüz olmasına rağmen ortalık karardı. Soğuk bir rüzgar esti ve fısıltılar duyulmaya başlandı. Ne yapıyorsunuz? Bizi rahatsız etmeyin. Osman ve köylüler devam etti. Üç farklı yerden kemik çıkardılar. Her çıkardıklarında hava daha da soğuyor, sesler güçleniyordu. Son kemikleri çıkardıklarında büyük bir çığlık duyuldu. Minare sallandı, köylüler korkuyla geriye çekildi. Ama Osman durdu, elinde Kur'an'la bekledi. Kemikler çıkarıldıktan sonra onları köyün yeni mezarlığına götürdüler. Osman uygun bir şekilde usule göre defin işlemini yaptı. Her kemik toprağa verildiğinde havada bir hafiflik oldu. Ama asıl sınav o akşam yaşanacaktı. Osman son kez minareye çıktı. Bu sefer ezan okumaya kararlıydı. Köylüler aşağıda onun için dua ediyordu. Akşam ezanı vakti geldiğinde Osman nefes aldı ve başladı. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sesi normal çıkıyordu. İkinci tekbire geçti. Üçüncüde duraksadı ama devam etti. Dördüncü tekbiri de tamamladı. Şehadet kısmına geldi. Eşhedü en la ilahe illallah. Sorun çıkmadı. Devam etti. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hala normaldi. Hayye ales salah, hayye ales salah. Ezanın sonuna yaklaştığında aniden soğuk hava esti. Gölgeler belirdi ama bu sefer farklıydı. Saldırgan değil, hüzünlü görünüyorlardı. Artık huzurdayız. Teşekkür ederiz. Gitmeye hazırız. Osman şaşırdı. Gitmeye mi? Evet. Mezarımız artık kutsal toprakta. Huzur bulabiliriz. Ama ne? Diğerleri, müezzinler, onları serbest bırakacağız. Ama bir koşulla. Ne koşulu? Sen artık bu minareden ezan okuyacaksın. Korkmayacaksın. Osman kabul etti. Tamam. Bundan sonra her ezan bu minareden okunacak. Gölgeler yavaşça kaybolmaya başladı. Ama kaybolmadan önce minareye altında bir ışık belirdi. Işık yoğunlaştıkça üç figür ortaya çıktı. Hafız Kerim, Veli ve Hacı Ömer. Üçü de yorgun ama canlıydı. Onlarca yıl sonra özgür kalmışlardı.
Osman Hoca, dedi Hafız Kerim bitkin bir sesle, sen bizi kurtardın. Nasıl yaşıyordunuz orada? Yaşamıyorduk, sadece bekliyorduk. O ruhlar bizi esir almıştı. Zamanın geçtiğini bile anlamıyorduk. Veli ve Hacı Ömer de benzer şeyler anlattı. Ruhlar onları kendi aralarına katmak için esir almıştı. Ama şimdi özgürdüler. Kayıp müezzinlerin geri dönüşü köyde büyük sevinç yarattı. Hafız Kerim'in karısı ve çocukları onlarca yıl sonra kavuştular. Veli ve Hacı Ömer'in de yakınları vardı. Ama en büyük değişiklik minarede oldu. Artık soğuk hava, kötü koku ya da gölgeler yoktu. Osman ezanı okuduğunda sesi köye tertemiz yankılandı. Köylüler uzun zamandır duymadıkları o güzel sesi dinlerken gözyaşı döktüler. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ales salah, hayye ales salah. Hayye alel felah, hayye alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Ezan tamamen okunmuştu. İlk kez yarım kalmamıştı. Salih dede minarenin altında bekliyordu. Tebrikler oğlum, kırdın laneti. Lanet değildi Salih dede. Sadece huzursuz ruhlar vardı. Onlara huzur verdiğimizde bize de huzur verdiler. Hafız Kerim yanlarına geldi. Osman Hoca, ben artık yaşlıyım ama sen genç ve güçlüsün. Bu minareden ezan okumanı istiyorum. Tabii ki, bu benim görevim. O günden sonra Gölgeler Köyü'nde düzenli olarak ezan okundu. Minare onarıldı, güçlendirildi. Köylüler cami çevresine çiçekler ekti, bahçe yaptı. En önemlisi korku gitti. Köy halkı tekrar huzur bulmuştu. Çocuklar minarenin etrafında oynuyordu. Gençler akşam namazından sonra sohbet ediyordu. Osman her ezan okuduğunda bu deneyimin kendisine öğrettiklerini düşünüyordu. Bazen mantık yetmiyordu. Bazen inanç ve cesaret gerekiyordu. Ve bazen de geçmişin hatalarını düzeltmek geleceği değiştirebiliyordu.